Meseleleri
Estağfirullah, estağfirullah, estağfirullah azim.
sonra
Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ve sellem. Alemlerin sahibinin önünde secde ediyor, onun ilahlığını kabul ediyor, onun emirlerini baş tacı ettiğimi ilan ediyorum.
Olisimizi olsun Allah'ın Riyam
Sonsuz hamdolsun Allah'a ki bizi yoktan halk etti, var etti, kainattaki bütün varlıkları emrimize musahhar etti.
on iki on iki enti fırının
Güzel isimleriyle birlikte bize güzel nimetlerde bulundu.
birini ülke bizler canımızdan
Lakin bizler cahilliğimizden, nankörlüğümüzden ve zulmümüzden mütevellit bize verilmiş olan aza ve uzuvları, duyu ve duyguları, nimetleri ve ihsanları yerli yerinde kullanmadık ve kullanamadık.
ülkemizi ülkemizi kaldırmalı kırmadık.
Kainatın sahibi olan Allah Azze ve Celle elimizle hazırlamış olduğumuz
Acele açılıyor.
bu deprem gibi muazzam şefkat tokatıyla bizi ikaz etti, uyardı.
Defemi zam çıktım. Eşitti.
O Rabbimize sonsuz hamd ediyoruz, şükür ediyoruz, önünde secde ediyoruz ki
Üç, üç, üç,
ve işlediğimiz günahlardan mütevellit tövbe ediyoruz.
dört, beş,
Estağfirullah, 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 sümme estağfirullah lazım.
defa,
Herkesin akıl işlettiği bu günlerde teslimiyetimizi hatırlamak, Allah Azze ve Celle'nin önünde tekrar onun ilahlığını kabul etmek, tövbelerimizden rücu etmek, onun rahmetine dönmek için bu vesileyle
bestele, kırk, bende, tıkar, demek, üşmek, ümmek, isle,
tekrar tekrar istiğfar ediyor, tövbe ediyor.
tıkar, aslası, aslası, mutlu, mutlu, son,
Değerli dostlar, ahir zamanın değerli, kıymetli, şerefli müminleri ve Müslümanları, aklımızın ve hafsalamızın almadığı, tarihte, tarih kitaplarında okuduğumuz korkunç manzaraların bir tanesini bugün bizatihi yaşıyoruz, içindeyiz.
muftası, mustalı, taki, kuş,
Ülkemizin birçok yerinde, büyük iliyle birlikte birçok yerinde hissedilen, birçok yerde binaların yıkılmasına,
ikimiz, iki, ışıktan, bana, hma, asarım, şartın, defme,
insanların inşallah şehit olmasına vesile olan bu depremde Cenab-ı Allah Azze ve Celle müminlerin mağlup olmasından,
şöyle, ay bir
Allah Azze ve Celle'nin emir ve nehirlerine itaat etmeyen canilerin ve zalimlerin isyan, nisyan ve tuğyanından mütevellit,
pi, ıstın,
çimentodan çalması, demirden çalması, ahlaksızlığının ifşa olunması, zulümlerin vuku bulması, zinaların çoğalması,
asxının, çıkması, çıkması,
komşu hakkının, arkadaş hakkının, insan haklarının, hayvan haklarının gasp edilmesi, ila nihayet kainatın sahibi olan Allah Azze ve Celle'nin
açıksın, bana öğretirsin.
Kelami emirlerine itaat edilmemesiyle birlikte kevni ayetlerine de itaat edilmemesinin neticesi olarak kainatın sahibi olan Allah'a bir fetva verdik.
Gelemi takdimi sarak Allah'a fıtık verdik.
Dedik ki ya Rabbi, biz senin emir ve nehirlerine dikkat etmediğimiz için maddi manevi bühranlarla birlikte yine senin kevni ayetlerine itaat etmediğimiz için bugün bu muazzam, korkunç
Rabbim zamanım için birlikte kuş
değerli dostlarımızın, kardeşlerimizin, deprem bölgesinde yaşayan kardeşlerimizin tabiriyle kıyametin ve mahşerin provasını yaşattığın bugünlerden tekrar tövbe ve istiğfar ediyoruz.
dostumuz kesiniz kıyatın fesi
Bu vesileyle
nefisle
aklınıza kim geliyorsa her kesimin ve herkesin yapmış olduğu akıl ötesi yardımlardan dolayı da inşallah bütün kardeşlerimize özel müteşekkiriz.
ülkesi bakın fotoğraf işime
Bugün insanlara akıl vermekten, insanları eleştirmekten vazgeçmeli, evvela tövbe istiğfar etmeli, kainatın sahibi olan Allah'a rücu etmeli, ona niyaz etmeli ve yalvarmalıyız.
Ankara'nın ülkesini tasarımı işimi
Bunlardan da ders çıkarmalıyız.
Fernandes Görüşürüz.
Bundan sonraki süreçte mutlak ve muhakkak bu korkunç depremden mütevellit meydana gelen sorumlular kimse mutlaka bulunmalı ve cezalandırılmalı.
Oşladı kalk korkunç kan kimse kanunla
Bundan sonraki süreçte de
şekilde
sebeplere riayet ederek mutlaka ve muhakkak depreme uygun evlerimizi zemin, etüt, statik hesap neyse işin uzmanlarına müracaat edilerek ona uygun yapmalıyız.
şekilde ka defin zemin uygun kashami
Ve kardeşlerim, ne olursunuz Allah rızası için birbirimizi eleştirmekten de vazgeçelim.
cidden
Öyle yardım olur mu, böyle olur mu, bu olmasaydı bu yapılır mıydı, bunlar bunu yaptı, bu öyle oldu gibi bugün o gün değil.
adamın buralı olması buraya bu mümkün değil.
Hele bugünü aşalım. İnşallah bu zahmetli ve meşakkatli günleri geçirelim.
Aşırım güç aşırım.
İnşallah onlardan da tek tek hesap sorulmasını arzu edelim ve takip edilip edilmediğini de o zaman konuşalım.
İnşallah tek tek temiz karısı.
Rabbim daha düne kadar evden çıkmamızı yasaklamışken koronayla, kovid on dokuzla bugün de evimize giremeyeceğimiz bir zemini hazırladı.
Rabbi kadın sı temiz
El-Hak ve muhakkak Cenab-ı Allah bizi sevdiği için, değer verdiği için, gafletten uyanmamız için bize bir tokat nevinden depremi meydana getirdi.
muhakkak bir
Kendi elimizle işlediğimiz cürüm, kendi elimizle işlediğimiz cürüm, kendi ellerimizle işlediğimiz zulümden mütevellit de olsa, kainatın sahibi olan şefkatli ve merhametli Rabbimiz bizi ikaz etmek için bu kader, kader derken insanlar hemen kader derken zannediyorlar ki bu insanların ölmesi Allah'ın iradesiyle olmuş.
miş iken sin
Elbette ki Allah'ın izni ve iradesi, kuvvet ve kudretiyle izniyle oluyor. Fakat beşerin fetva vermesinden mütevellit oluyor.
sonra
İyilikler Allah'tan, kötülükler kullardandır.
Birlik, Türklük, kanadına bizlerle onun bizler
Yani bizdendir. Değerli dostlar, tarih sayfalarında da gördüğümüz Kur'an Allah Azze ve Celle'nin Celle'nin Kur'an'da beyan ettiği, kelimallah olan, Allah'ın kelimesi olan Kur'an'da da beyan edildiği gibi daha evvelki kavimlerde biri şımardı, biri güçlü, kuvvetli evler yaptı, dağlarda evler yaptı, teknik, teknolojik olarak çok geliştiler.
ti gibi gibi yaptı
Allah'ı unuttular, isyanla ve nisyana, tuğyana girdiler. Cenab-ı Allah da onların hesabını gördü. Elhamdülillah bizim topluluğumuz Müslüman, mümin olması hasebiyle inşallah vefat edenlerimiz şehit makamına erdi.
gördü. Sonra şirk
Bu depremde kaybettiğimiz mallarımız, mülklerimiz inşallah sadaka hükmüne geçti. Bize zarar yok.
geçti.
Evet, biraz zahmet ve meşakkat var. Ama inşallah onlara verilecek mükafatlar karşısında onlar Rablerine hamd ve teşekkür edecekler.
Uğraşlar kısa gençler bize oyunduysam
Bize düşen, yani mutlaka çok konuşulacak mevzu ve meseleler var.
bana kalktı bugün neyse
Ama bugün bundan nasıl ibret alabiliriz? Hem maddi hem manevi, hem Allah'a karşı hem kullara karşı, hem görmediğimiz, görmek istemediğimiz, bilmediğimiz, enaniyetimizin ve kibrimizin izin vermediği denaatimizi, zulmümüzü, cürmümüzü, hatamızı, kusurumuzu, günahlarımızı da görmeli, tövbe ile rücu etmeliyiz.
bunu kayak şey
Zira eğer biz bugün bundan ders almazsak, ısrarla o kargaşa ve kaos ortamını devam ettirip, alemlerin yegane sahibi olan Allah'ı bilmez, onun emirlerine uygun muvafık hareket etmezsek, endişem ve korkum o ki, bela ve musibetler daha fazla gelecek.
Muska des ve emsek
Zira sadece bir tane arz edeyim, inşallah bitirmeye çalışalım.
ek
Yani çok uzun bir konu, çok zor bir konu, çok zor bir durumdayız. Allah bize merhamet etsin. Alemlerin şefkatli ve merhametli Rabbi, kavi ve kadir olan Rabbi, alim ve basir olan Rabbi, halim ve hakim olan Rabbi bize merhamet etsin.
Rebi Rebi Sibi Alim Cebi Bisesin Kısmız kendi de
Hazreti Musa'nın kavmi döneminde de insanlar zulmettiler. Firavun'un tabi askerleri İsrailoğullarına, bugünkü Yahudi dediklerimize.
eski
Önce Cenab-ı Allah bir kuraklık gönderdi. Baktı ki insanlar tövbe etmiyorlar. Sonra bir sel, yağmur, musibet gönderdi. İnsanları tövbe edin dedi.
su
İnsanlar yine tövbe etmediler. Her seferinde gurur ve kibir yaptılar. Dediler ya biz Musa'nın Rabbine mi iman edeceğiz?
gibi
Musa bize açık kitaplar, açık delillerle de gelse Musa'yı kabul etmeyeceğiz dediler. Fakat kavi olan, kadir olan, ezel ve ahir olan Allah herkesin ve her şeyin hakkından gelicidir.
Allah kesin
Onun önünde rükû ve sücud ile, hamd ve şükür ile tövbe etmemiz gerekiyorken
ken
Hazreti Musa'nın kavmi tövbe etmedi.
Kırmızı D
Cenab-ı Allah bu defa bir kuraklık gönderdi, çekirge gönderdi, bit gönderdi, kurbağa gönderdi. Her seferinde onlara diz çöktürecek, akıllarını kendilerine getirecek mahiyette yol göstermesine rağmen tövbe etmediler.
C
İnat ettiler, ısrarla inat ettiler. Ta ki sonra Cenab-ı Allah bu defa vücutlarında ve bütün nimetlerin içerisinde kan gönderdi.
T K
Evet, kısa bir müddet tövbe ettiler.
K
Dediler ki tamam, biz artık Musa ve Musa'nın kavmine karışmayacağız dediler. İzin verdiler gitmeleri için. Sonra yine pişman oldular. Dediler ki ya niye biz bunlar elimizdeyken bunları öldürmedik diye artlarına düştüler. Ta ki suda boğuldukları güne kadar inatlarının ve kibirlerinin peşine düştüler.
Kulak Num
Dostlarım, insanlardan sorulacak olanları insanlardan soralım.
Dostlarım
Fakat kainatın sahibi olan Allah'ın karşısında aczimizi bilelim.
Musun
Onun emir ve nehiylerine itaat edelim, içtinab edelim.
Sin Musun Musun
Rabbim bizi sevsin, sevdirsin, pişman olan kullardan etmesin.
Sin
Depremde maddi manevi sıkıntı çeken bütün kardeşlerimize yardım etsin. İnanın yatağıma girdim, yorgan üzerime örtmeye utandım. Rabbim o kadar nimet vermiş ki biz o nimetleri de unuttuk. Belki Allah Azze ve Celle bir kardeşimizin tabiriyle kendini bize tekrar hatırlatmak istedi. Onu hatırlayalım. Estağfirullah, estağfirullah, sümme estağfirullah azim. Rabbena atina fid dünya haseneten ve fil ahireti haseneten ve qina azaben nar bi rahmetike ya erhamer rahim. Bu vesileyle kardeşlerimize tekrar sabırlar diliyorum. Vefat eden kardeşlerimizi inşallah cennete gittiler zaten. Malları inşallah sadaka oldu. Yaşayan kardeşlerimize inşallah Rabbim onlara da yardım etsin.
Sin
Israrla ve özellikle depremin her alanında, her alanında askerinden, polisinden, sivil toplum kuruluşlarından, cemaatlerinden, fertlerinden, gruplarından, kadınından, erkeğinden kim varsa, nerede olursa olsun, nasıl olursa olsun, ne kadar olursa olsun yardım eden bütün herkesin ellerinden hürmet ve şerefle öpüyorum.
Tine Da Vasa Sumyapitan
Allah hepinizden ve hepimizden ebeden razı olsun.
Allah
Rabbim bizi sevsin ve sevdirsin. Allah rızası için El Fatiha.
Ya.
Özellikle bu Mus'ab kardeş evladımı aldım bugün. Benim Down sendromlu oğlum masum.
Evet.
Cenab-ı Allah böyle masumların hürmetine bize af ve mağfiret eylesin inşallah.
İnşallah.
Musab'ım, Allah'ım Müslümanlara, insanlara, hayvanlara, herkese yardım et.
Muslim Allah'ım Müslüman Asalama Vurma Herkese Yardım et.
Depremde
De onların koy.
ölenleri cennetine koy. Amin.
Amin.
Amin.